Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle harika bir salata hazırlayacağız. Peynir dolgulu kapya biber sarması yapacağız. İster kahvaltıya ister yemeklerin yanına yapabileceğiniz hem lezzetiyle hem de görseliyle harika bir salata olacak. Misafirlerinizin severek tüketeceği harika bir lezzet olacak. Şimdi hemen bu lezzetli salatamızın yapımına geçelim. Ben salatam için 4 adet kapya biber kullanacağım. Biberlerimizi 200 derecelik fırında közleyelim ve ilk sıcaklıkları geçtikten sonra kabuklarını soyalım. Dilerseniz yeşil biberle de hazırlayabilirsiniz. Yeşil etli biberle. Öyle de çok lezzetli, görseli harika bir salata olacaktır. Kabuklarını soyduğumuz kapya biberimizi ortasından iki parçaya bölelim. Şöyle içini açalım ve çekirdekli kısımlarını ayıklayalım. Ve kağıt havlu koyduğumuz ayrı bir kaseye alalım biberlerimizi. Diğer biberlerimizi de bu şekilde hazırlayalım. Yine bir kağıt havluyla biberlerimizin fazla suyunu hafif bastırarak alalım. Ve şimdi iç harcımızın hazırlanmasına geçelim. Dolu dolu bir yemek kaşığı süzme yoğurt, yine dolu dolu bir yemek kaşığı çökelek ya da lor peyniri ve yine bir yemek kaşığı rendelenmiş beyaz peyniri kasemize alalım. Üzerine bir tutam ince kıyılmış dereotu ve bir tutam ceviz içi ilave edelim. Ve damak tadımıza göre tuz, karabiber ve pul biber ilave edelim. Bir diş sarımsağımız var. Onu da rendeleyelim ve malzemelerimizi karıştıralım. İyice birbirlerine geçsin malzemelerimiz. Şöyle koyu kıvamlı bir iç harcımız olacak. Benim iç harcım hazır. Artık sarma işlemimize geçebiliriz. Şeritler halinde kestiğimiz kapya biberlerimizi kesme tahtamızın üzerine alalım ve içine bir tatlı kaşığı olacak şekilde iç harcımızdan koyalım. Şöyle dolu dolu koyalım iç harcımızı. Ve aynı sarma sarar gibi biberimizi rulo şeklinde saralım. Diğer sarmamızı da aynı şekilde hazırlayalım. Çok lezzetli bir salata oluyor. Hem görseliyle hem de lezzetiyle gerçekten hem göz dolduruyor hem de damak çatlatıyor. Biber sarmamız bu şekilde. Ben bütün biberlerimi sardım. Şöyle göstereyim size. Gerçekten harika oldular. Şimdi üzerine biraz zeytinyağı gezdirelim. Dilerseniz yağ kullanmadan da tüketebilirsiniz. Ama zeytinyağı da güzel bir lezzet veriyor. Ve son olarak ince kıyılmış dereotu ve ceviz içiyle biber sarmalarımızı süsleyelim. Hem kahvaltıya hem de yemeklerin yanına hazırlayabileceğiniz, hatta gün sofralarınız için bile hazırlayabileceğiniz harika bir salata. Peynir dolgulu biber sarmamız hazır. Yumuşacık dokusu, nefis iç harcıyla harika bir lezzet oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.